Yusuf'un bahçesini sulayan bulut. Saatlerdir yürüyordu. Çok yorulmuş ve yorgun düşmüştü. Güneş tam tepeye yükselmiş, bütün sıcaklığını cömertçe sergiliyordu. Gölgelik bir yer arayıp orada dinlenmek istiyordu. Daha bir günlük yolu vardı. Az ileride ağaçlık bir yer gördü. Oraya gidip ağacın gölgesi altına uzandı. O yorgunlukla hemen uykuya dalıverdi. Aradan biraz zaman geçmişti ki Yusuf'un bahçesini sula diye gaipten bir ses duydu. Bu sesle irkilip uyandı. Herhalde rüya görüyorum dedi. Tekrar uykuya dalmaya hazırlanırken aynı sesi bir daha duydu. Sesin geldiği tarafa dikkatlice baktı. Ses yukarıdan geliyordu. Kafasını yukarıya kaldırınca yağmur dolu bir bulut gördü. Çok şaşırmıştı. Bu güneşli havada bu bulut nereden çıkmıştı? Ses kime aitti? Yusuf kimdi? Biraz hayret, biraz da korku içinde merakını gidermeye karar verdi. Bulutun gittiği yeri takip edecek ve bu karmaşık hadiseyi çözecekti. Bulutu takip etmeye başladı. Esrarengiz bir ses buluttan Yusuf'un bahçesini sulamasını istiyordu. Önlerinde tepelik bir arazi vardı. Bulut bu araziyi aşıp arkasındaki yere taşıdığı yağmuru boşaltmaya başladı. Tepelik yeri aştığında bahçede bir adam gördü. Adamın yanına gitti, selam verdi ve onunla konuşmaya başladı. Evet, adamın adı Yusuf'tu. Peki bu adam ne yapmıştı da böyle Allah'ın hususi bir yardımına hak kazanmıştı? Adam başından geçen hadiseyi tek tek Yusuf'a anlattı. Yusuf, sen gel hele. Önce bir karnını doyur. Susamışsındır da su iç. Sonra ben sana her şeyi anlatırım, dedi. Adam bir güzel karnını doyurdu. Bu sırada Yusuf adamı daha fazla merakta bırakmamak için konuşmaya başladı. Ben yıllardır bahçe işiyle uğraşan biriyim. Şu gördüğün bahçeyi eker, biçer, maişetimi onunla kazanırım. Bir konuda aşırı hassasımdır. Bahçemden elde ettiğim ürünü üçe bölerim. Birini fakir ve senin gibi yolu bulmaya düşen yolculara ayırırım. İkinci kısmından ailemle beraber istifade ederim. Geri kalan kısmı ise bahçeye tekrar tohumluk yapmak üzere saklarım. Adam işin sırrını şimdi kavramıştı. Demek ki Yusuf'un bu taksimden Allah razı olmuştu. Özellikle de malının üçte birini Allah yolunda infak etmesinden. Allah'ın bu yardımına sebep oluyordu.